TÜİK Ekim ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Enflasyon geldi yıllık bazda %85.51'e dayandı. Uzunca bir süredir bu ülkede faiz artışını isteyen, enflasyonu dizginlemek için faiz artışını isteyen ekonomistler vardı. Artık pek bunu talep edenleri görmüyoruz. Çünkü artık pek bir anlamı kalmadı. Bir de iktidarımız var. Faizi indirmekten yana. Şimdi bizde birçok konuda olduğu gibi bu konuda da bir karşıtlık söz konusu. Yani faizler indirilsin, faizler artırılsın. Neden? Faiz arttırılsın isteyen insanlar dinen günahtır, din karşıtlığı üzerinden mi faizler arttırılsın istiyor? Yani böyle bir şey yok. Zaten hani parantez içinde belirteyim, Suudi Arabistan, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri de faiz artışları yapıyor merkez bankaları. İşte insanlar üretime değil de bankalara yatırsınlar, oradan para kazansınlar diye mi? Ya da bir faiz lobisi var, o faiz lobiciler zengin olsun ya da ondan işte besleniyor, fonlanıyor bu insanlar da onların çıkarına mı konuşuyor? Hayır, böyle bir şey yok. Bunun bir mantığı var. Çok basit bir mantık. Enflasyon %85.51, hadi %85 diyelim. Diyelim ki benim 1 milyon liram var. Yok ama diyelim 1 milyon liram var. Bir ev A kentinde işte C sınıfı bir ev diyelim ki 1 milyon lira. Şimdi ben politika faizi bu ülkede %10.50. 24 Kasım'da büyük ihtimalle toplantı olacak ve bu toplantıda faiz tek haneye inecek gibi görünüyor. İktidarın söyleminden bunu anlıyoruz. Ama şu anda %10.50. Gerçi mevduat faiziyle, kredi faizleriyle falan ayrışmış durumda, koptu. Şu anda mevduat %22-22,5 veren bankalar var. Hadi diyelim ki siz %20 net alıyorsunuz. Şimdi ben 1 milyon lirayla 1 milyona bir daire alabiliyorum. 1 milyon lirayı bankaya koyduğumda, faize koyduğumda bir yıl sonra 1 milyon 200 bin liram oluyor. Ev ise A kentindeki C sınıfı o daire ya da o eşdeğeri bir daire %85 enflasyonda 1 milyon 850 bin lira oluyor. Şimdi ben bunu görüyorum. Daire 1.850 oluyor. Benim param 1.200 oluyor. Bir daire alabiliyorken bir sene sonra o daireden 650 bin lira koptum 1 milyon liradan. Peki buna karşılık benim bir davranış biçimi geliştirmem gerekiyor değil mi? Bir şey yapmam lazım. Param eriyor. Görüyorum. Faiz düşük olduğu için param eriyor. Yani %85 enflasyonda %85 faiz olması 1 milyon 850 bin ev olduğunda benim paramın da 1 milyon 850 bin lira olacağını gösteriyor. Ve bu beni paramı nakit Türk lirasında tutma ihtimali veriyor. Diyorum ki nasılsa bankaya da koysam bir sene sonra aynı arabayı, aynı evi alabilirim. Ama siz faizi aşağıda tuttuğunuzda %10,5 faiz yapıp %85 enflasyon ortamı sağlarsanız bu sefer benim Türk lirasında, yani o ülkenin para birimindeki paramın değeri düşüyor ve ben bugün alabildiğimi bir sene sonra alamıyorum. O zaman bir davranış biçimi geliştiriyorum. Bir şey yapmam lazım. Ne yapmam lazım? Eğer siz dünyadaki enflasyondan koptuysanız ben en güvenilir para birimlerine paramı yöneltebilirim. Mesela dolar alabilirim, euro alabilirim. Peki bu neye sebebiyet veriyor? Dolar, euro almam. İşte doların, euronun patlamasına sebep oluyor değil mi? Onu yükseltiyor. Ama siz bana faiz vermediğiniz zaman benim bir davranış seçeneklerimden biri olmuyor mu? Peki ne yapıyorum? O zaman diyorum ki ya diyorum 1 milyon ev, 1 milyon param var. Şimdi bunu bankaya koysam 1 milyon 200 bin olacak. Bu 1.850 olacak. O zaman ev mi alsam acaba? Araba mı alsam acaba diye bir olasılığımı, bir hayalimi hızlıca harekete geçirebiliyorum ve ev, araba alabiliyorum. Ya da işte diyelim ki acaba klima mı alsam derken o klimanın fiyatındaki artış benim paramın artış hızından çok daha yüksek olduğu için o hayalimi anında gerçekleştirebiliyorum ve tüketime yöneltiyorum paramı. Bu sefer talep artıyor. Talep artınca talep enflasyon diye bir şey var. Enflasyon oluşuyor. Neden? Siz faizi düşük tuttuğunuz için, benim param enflasyon karşısında değer kaybettiği için. Yani ben bugün %85 enflasyon olan bir ülkede %85 net faiz alsam paramı ancak değerini koruyorum. Ben bir şey kazanmıyorum ki. Ancak değerini koruyorum. Peki ben bugün %10,50 Merkez Bankası gösterge faizinde, %20 civarında net banka faizinde zarar ediyorum. Hani faize koymuş para kazanıyor, vay günahkar. Böyle bir şey yok ki, ben zarar ediyorum, ne kar elde ediyorum. Zarara giriyorum. O zaman işte dediğim gibi enflasyon yaratacak tercihlere yöneliyor. Ha, iktidar neyi tercih ediyor? İktidar diyor ki ben de enflasyonu değil büyümeyi tercih ediyorum. Yani işte sen diyor başarı olarak paranı faizli tutmayacaksın. Gideceksin diyor, bunu tüketeceksin diyor, mecbur. Tüketmek demek işte üretimin arz ettiği malı almanız demek. Arz edilen malı alırsanız daha fazla arz edilmesi, yani üretilmesi gerekiyor. Bu sefer üretim devam ediyor. Ama yüksek enflasyonda Sabit gelirliyseniz, emekliyseniz, asgari ücretliyseniz, işte belli bir yerde sabit bir geliriniz varsa, orta ve ortanın altında bir yaşam düzeyiniz varsa siz fakirleşiyorsunuz. Neden? Çünkü fiyatların artış düzeyine sizin sabit geliriniz yetişemiyor. Siz gittikçe fakirleşiyorsunuz. Ama siz fakirleşirken mesela bankalar fakirleşmiyor. Mesela üreten bu kadar fakirleşmiyor. Yani girdi maliyetleriyle ekstra durumları var ama yani onlar bir şekilde kendini kurtarabiliyor. Yani zengin parasını kurtarabiliyor. Mesela siz faize karşı olduğunuzu söylüyorsunuz. Kur korumalı mevduatta insanlara faiz veriyorsunuz. %10.50 diyorsunuz gösterge faizi ama mesela yıllık hesaplanan vergilerde, harçlarda, trafik cezaları artış oranlarını o %10.50'ye göre yapmıyorsunuz. İnsanlar gitgide sabit ve sabit gelirli, orta ve ortanın altında geliri olan, yaşamı olan insanlar fakirleşiyor. Ama zengin olan zenginliğini koruyor ya da daha da zengin oluyor. Enflasyon ortamında para basma yetkisi de devlette olduğu için bu enflasyonist ortamda yatırımlarını da hızlandırabiliyor. Ama bu zenginlik halkın ulaşamadığı üst düzey bir zenginlik oluyor. Zenginin daha zengin olduğu, zenginin daha rahat yaşayabildiği bir ortam sağlıyor. Ve bunun neticesinde işte çıkıp şu denilebiliyor. E bak 5 yıldızlı otele gidenler var. E bak AVM'den alışveriş yapanlar var. E bak diyorsun ki işte bir telefon 40 bin oldu ama sıraya girip alanlar var diyorsun. Ama geniş halk kitlelerini orta ve ortanın altındaki insanların düştüğü duruma, akşam pazarlarına, akşam pazarcının bıraktığı meyve sebze arasından bir şeyler seçme çabasında olan insanları görmezden geliyorsun. Şimdi bu bir tercihti. İktidar böyle bir tercihle yola koyuldu, gitti. Şimdi bu durumda faiz arttırmak isteyen insanlar, faiz arttırılsın diyen insanlar bir amacı güdüyordu. Bu amaçta fakir daha fakir olmasın, dengeli bir politika izlensindi. İktidar ise halkın fakirleşeceğini zaten öngörüyorduk, acı sonuçları olacağını öngörüyorduk diye açıklama yaptılar. Bu beklentilerini kendilerince nasıl diyelim tolere edebileceklerini düşündüler. Ve bu şekilde yola çıktılar. Bu tercihlerin sonucunda geldiğimiz nokta bu. Herkes kendi yaşadığını çok net görüyor. Seçime doğru da gidiyoruz. İnsanlar sonuçları iktidarın yaptığını destekleyerek ya da hayır bu benim lehime olmadı, ben bundan hiç memnun kalmadım diyerek muhalefeti destekleyerek bir yol alacak. Bunu hep birlikte göreceğiz. Ama bu videonun çekilme sebebi, anlatmak istediğim, yani faiz arttırılsın diyen insanlar bir vatan haini, bir din düşmanı, bir lobilere hizmet eden insanlar falan değildir. Bir mantığı vardı. O mantığı anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur.